Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce bu koca olanın içini açacağımı söylemiştim. Bakalım bunun içinde neler var. Ciğerine bir inelim. Ön tarafını zaten şöyle göstermiştim. Bu arada kameranın flaşı ışığı yandığı için böyle tozlu topraklı gibi gözükebilir. Cihaz temizdir, öyle durduğuna bakmayın. Yavrum benim canım canım. Şimdi içine giriyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar şuna bir bak ya. Şu trafonun büyüklüğüne bir tane bakın bak. Şurada sargısı yuvarlak toroid gibi ama e, oval şekilde bir feride sarılmış. İki tane dev gibi kondansatörler var burada. Bunun büyüklüğünü size nasıl gösterebilirim ki ya? Bakalım. Şöyle bak, telsizin mic'ını göstereyim olmazsa. Şu bir mic arkadaşlar. Mic'ın büyüklüğüne bak. Buradaki trafonun büyüklüğüne bakın şimdi. Heh. Koskoca bir trafo yapmış ya. Kaç volt veriyor bilmiyorum ama kondansatörlerin üstünden bakalım ne yazdığına. Gözüküyor mu? Evet, otuz beş volt yazıyor kondansatörlerde. otuz beş voltluk kondansatör var. Şimdi şöyle yapalım. Burası besleme katı. Cihazın şu iki S metresinin olduğu yer, birisi sinyal metre, biri S V R metrenin olduğu yer. Şöyle arka tarafı. Bakın nasıl yapmışlar. Malzemeden ve işçilikten kaçmamışlar arkadaşlar. Gerçekten güzel olmuş. Beğendim yani. Şurası display'in olduğu yerin arka tarafı. Şöyle bir saç kapalı bir kutu var. Cihaz büyük olduğu için elime alıp çeviremiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bir saç kutu var. Şöyle kapalı. Şurada melodi devresi olması lazım. Ee, daha önce incelemedim. O yüzden direkt açar açmaz videoya başladım ben. Burası tahmin ediyorum melodi devresi. Çünkü Ranger iki bin dokuz yüz ellilerde böyle bir kart yok. Melodi kartının olduğu yer. Eğer üzerinde ayarları var mı? Evet. Mavi trimpotun olduğu yer. Bunun zaman geciktiricisi veya Eko'nun e, yüksek ve düşüklük ayarı olabilir. Büyük ihtimal bu Eko devresi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonra cihazın iç tarafında şurada iki tane transistör var. Bunların numaralarını bilmiyorum ama tahmin ediyorum yine e, yani on dokuz altmış dokuz değil de yirmi yetmiş sekiz gibi bir sürücü kullanmış olabilirler. Şurada arkadaşlar esas çıkış kısmı burası. Burayı sürücü olarak kullanmışlar tahmin ediyorum cihazın. Şurası esas çıkış katının olduğu yer. Şu kısım. Burada bildiğiniz kısa dalga telsiz, hatta benim Yaesu yedi yüz elli yedi G X cihazım vardı. Bunun içindeki e, çıkış katındaki bulunan devre hemen hemen ona çok benziyor.
Evet, şunun içerisinde. Daha önce Baki abi sökmüştü bu cihazdan. Bunun içerisinde o zaman gördüğümde hatırlıyorum. Bunun içerisinde acaba yanlardan gözüküyor mu? Çok güzel bir çıkış katı var şurada. Cihazın içine şöyle bakalım. Burası Ranger iki bin dokuz yüz elli anakart bölümü. Birebir aynı arkadaşlar. Şurada yeşil renkli bir transistör var. Bu standart bütün cihazlarda hemen hemen aynı oluyor. B yedi yüz elli dört yazan. Üzerine numaralar gözükenlerin videosunu çekeyim. En azından cihaz arıza yapanlar olursa buradan üzerine okumuş olur en azından. Şu C R C yazan entegre. Şurada Toshiba entegresi. Trimpotların pozisyonu bu şekilde ama bu trimpotlardan iki tanesiyle oynandı arkadaşlar. Sanırım şu olması lazım. Birisi bu. Diğeri de şu olması gerek. O yüzden onları dikkate almayın ama genel olarak e, yani şu an cihazın çalışmasında herhangi bir anormallik yok. Sadece yüksek gücü yüz watt, cihazın düşük gücü yirmi watt. Aslında düşük gücü beş watt'a kadar veya bir watt'a kadar düşmesi lazım. Onu da tahmin ediyorum şuradan ayarlamam gerekecek. Wattmetreye bağlayıp zaten ölçümlerine bakacağım ben bunu tekrar. Normal olarak tripodların pozisyonu bu şekilde benim cihazda. Gelen S metre, giden S metre, modülasyon ayarı olsun, S Q H ayarı, pozisyonları bu şekilde. Şuradaki tripodları da göstereyim. Buradakiler de böyle. Evet. Bir tane de şurada var. Cihazın şekli şemali bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar güzel yapmışlar. Hatta şunu söyleyeyim. Bakın şurada bir saç lama gibi demir atmışlar buraya. Cihazın bağlantı şekli. Daha doğrusu metal bölümünü birbirine bağlamışlar. Şu arka sacı ön tarafla birleştirmişler. Yani cihazı şöyle oynattığınız zaman sağa sola böyle esnemesin diye. Bu bile bence ince düşünmüş bu tip cihazlara. Daha önce çok ben merkezi cihaz denk geldim ama bunun gibisini hiç görmedim. Böyle şasisinin güçlü olanı. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel yapmışlar. Koç koç koç. Vallahi taş gibi yapmışlar ya. Cihaz diye buna dedim abi. Ben onu bunu bilmem. Adamlar yapmış ya. Vallahi şu trafoya hayran kaldım ya. Arkadaş nasıl güzel yapmışsınız ya öyle.
Durum bundan ibaret. Bu şekilde. Evet. Şu bölümde ne var? Bir de oraya bakayım. Şurada bir bölümümüz var. Bu da sanırım yine sürücünün olduğu yer. Yani buradan düşük wattta çıkış yapıp yüksek çıkış yapan bölümü sürücü olarak kullandığı kartın geçiş bölümü olabilir. Artık teknik isimleri neyse iyi bilen arkadaşlar yoruma yazabilirler. Şöyle bir cihaz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim bu cihazı. Dediğim gibi masa tipi cihazlardan çok geldi geçti ama bu cihaz kadar güzelliğine, kalitesine hiç denk gelmedim şimdiye kadar. Şu kabloların kalınlığına bakın ya. Ya ne kadar güzel yapmışlar ya. Gerçekten bu cihazda malzemeden kaçmamışlar. Helal olsun. Şurası ıslanmış mı, ne olmuş buralar? Evet. Bir iki temizlik yapmak lazım. Şu an için görebildiğim bu kadar. O yüzden videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Hem yüklerken problem çıkıyor hem de e, sizi daha fazla sıkmayayım. Ben bir şeyleri merak edip içini açtıktan açarken e, videoda çekmek istiyorum. Öylelikle siz de görmüş olun. E, amacım budur. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kayseri'den selamlar. Burası Tango Bravo yedi, Bravo Juliet Bravo. Operatör Niyazi.